Ve geldik sınavın en çok sevilen bölümlerinden birine. Verilen duruma uygun düşen ifadeyi bulma. Kısaca durum soruları diyoruz. Bu bölüm yine dikkatli olursak çerezdir, bonus niteliğindedir. Full çekmemiz gereken bir bölüm bence. Hani şu 5N 1K soruları var ya, ben bu bölüme diyorum ki 3N 2K, yani kim, kime, neyi, neden ve nasıl söylüyor. Peki bu soru tipinde en önemli yer neresi? Nereye odaklanmamız gerekiyor diyorsanız eğer son 2-3 satıra iyi bakın. Çünkü orada bize bir yönerge veriyor. Git şuna, şunu, şu şekilde söyle diyor. İşte ne var burada mesela? Say angrily, refuse firmly, say gratefully şeklinde fiiller ve zarflar kullanılıyor. Yani ÖSYM çaktırmadan bizim zarf, sıfat, fiil ve phrasal verb bilgimizi durum sorularında ölçüyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmamız gereken, full çekeceğimiz bir bölüme çıkıyoruz. Hadi gelin özgün denememizdeki durum sorularını biz nasıl çözmüşüz hep birlikte izleyelim. Bu arada sevgili dilciler, kanalı takibi almayı lütfen unutmayın, bu bir. Dilci arkadaşlarınız varsa onları da kanala çağırın. Gittikçe sayımız artsın. Ayrıca açıklamaları, bütün videoların altındaki açıklamaları çok dikkatli okuyun. Dilcilere özel yapmış olduğumuz çalışmalar, videolar, kurslar ve kaynaklarımızla ilgili ihtiyacınız olacak bütün açıklamalar ve linkler aşağıda mevcut.
Durum sorularıyla devam ediyoruz. 54. sorudayız. Kim kime neyi nasıl söylüyor onu bulacağız. You consult your doctor's advice. Şimdi doktorunun tavsiyelerine başvuruyorsun. As regards, neyle ilgili olarak? Your skin problem which has been disturbing you for a week. Bir haftadır seni rahatsız eden cilt problemiyle ilgili doktorun tavsiyelerine başvuracaksın. Bu cilt problemi de causes unbearable itches. Ne yapıyor? Tahammül edemeyeceğin dayanılmaz kaşıntıya yol açıyor ve sen doktoruna bu problemi aktarıyorsun. Adana diyor ki, are skincare products recommended for the acne? Akne için tedavi etmek için üretilen işte cilt ürünleri var mı gibi bir şey soruyor ama bu çok genel kaldı. Şurada unbearable itches vardı ya, bununla ilgili bir tavsiye isteyeceğiz doktordan. Bursa, the dermatologists have recently been warned not to prescribe medicine with cortisol. What is your attitude? Genel olarak senin bu duruma karşı tutumun nedir diyor. Olmadı. Ceyhan, what do you think could be the problem for the rash on my arm? It's killing me. Bak şuradaki it's killing me, unbearable'a refer ediyor. Yaşadığım problem rash on my arm. Arm'ı bilmiyoruz ama bir rash durumu, yani iç kaşıntı, kızarıklık durumu vardı. Ceyhan fena değil dursun. Çünkü doktora soruyor ne yapabiliriz diye. Denizli, which department in the hospital do I have to apply in a hospital for my skin problem? Hangi departmana başvurmam gerekiyor diyor. Edirne, is it still recommended to apply toothpaste on the skin that is burned? That is burnt'te de sıkıntı var zaten. Toothpaste ile ilgili olan tedavi yöntemini hala tavsiye ediyor musunuz diyor. Konu olarak alakası yoktu. Bu durumda en uygun söylenebilecek cümle Ceyhan'dır arkadaşlar.
55. You are not sure where to spend summer holiday. Nereye gideceğine karar veremiyorsun yaz tatilinde. Ve you decide to consult a travel agency. Bir seyahat acentasına danışmaya karar veriyorsun. Tavsiye alacaksın ama within your budget, yani bütçenin içinde, bütçeni aşmayan bir tavsiye isteyeceksin. The travel agent asks you about your budget. Tabii ki oradaki görevli de senin bütçeni soruyor. Niye? To be able to make an acceptable recommendation. Uygun bir, makul bir tavsiyede bulunabilmek için seyahat acentasındaki görevli senin bütçeni nasıl sorsun bakalım. Adana. It is German tourists who mostly prefer staying in our hotel dedi gitti. Alman turistler genelde bizim otelimizde kalmayı tercih eder diyor. Bursa, the ideas of your family members should be taken into account while planning your holiday. Burada da ailenin fikrini almak gerekir tatil planlarken diyor ama bütçeden hiç bahsetmiyor. Ceyhan, if you can tell me your maximum limit to pay per day. Bakın burada maksimum limitini verirsen dedi bana. Your budget'ı soruyor yani. Then I can come out with better offers for you. Sizin için daha iyi tavsiyelerle gelebilirim. Son derece güzel bir cümle olmuş oluyor. Ceyhan doğru cevap geliyor. Denizli, I don't think it's a good idea to pour that much money to a holiday that will just last a few days. Birkaç gün sürecek bir tatil için bu kadar çok para dökmeye gerek olduğunu sanmıyorum diyor. Böyle bir tavsiyeyi bir seyahat acentasındaki görevli vermez herhalde. Edirne, do you earn enough to pay for a holiday at a five-star hotel? 5 yıldızlı bir otelde kalmaya yetecek kadar para kazanıyor musun? Çok direct bir soru olmuş bu birincisi. İkincisi de 5 yıldızlı otel bilgisi olmadığı için Ceyhan Edirne'den daha doğru olmuş oluyor. 56. sorudayız. Burada bir problem var. Bak diyor ki you are at dinner in a restaurant where you are served a steak uncooked. Restoranda akşam yemeğindesin ve sana servis edilen biftek uncooked, yani çiğ, pişmemiş. While ordering, sen de bunu sipariş ederken warned the waiter. Ne yaptın? Garsonu uyardın. To be careful about the cooking degree of your meal. Pişme derecesini yemeğin düzgün ayarlaması için, dikkat etmesi için uyardın. Then you find out that it hasn't been prepared for your taste. Senin damak tadına uygun olarak hazırlanmadığını gördüğün anda you call the waiter, garsonu çağırdın ve ne dedin? Adana. Turning to a vegetarian lifestyle may be the healthiest way for me to lose weight. Olmaz. Diyabet diyor, diyet yapmak, vejeteryan olmak, kilo vermek bunlar benim problemim değildi. Bursa, you had better give more attention to customers' request. Bak, müşterilerinizin ricalarına birazcık daha özen, dikkat gösterseniz iyi edersiniz. I would be happy if I were served a well-cooked steak dedi. Çok güzel bir şekilde Problemini iletti garsona. Bursa doğru cevap geliyor. Ceyhan, steaks are eaten raw or medium cooked. Şimdi çiğ yenebilir ya da orta pişmiş yenebilir. To enjoy the taste to the fullest. Maksimum keyif almak için ama I have difficulty in expressing my choice to the waiters in most restaurants. Birçok restoranda ben garsona ne istediğimi ifade etmekte zorlanıyorum. Değil. B, C'den daha iyi olmuş oluyor. Denizli, this steakhouse is supposed to employ a chef who is experienced in cooking meat. Et pişirmekte tecrübeli olan bir şefi işe alması gerekiyor bu restoranın diyor. Alakası yok. Problemim çok belli. Spesifik bir sorun var yukarıda. Edirne, will you please to tell the chef to prepare his special receipt for us? Siz şefinizle bizim için onun özel spesiyelini hazırlamasını söyleyebilir misiniz diyor. Konumuz uncooked bir steak'ti arkadaşlar. Edirne yine uygun olmadığı için 56 Bursa'ydı. 57. sorudayız. Şimdi yine bir problemimiz var. Problemi çözmek isteyen de birisi var, değil mi? Diyor ki your son has been suffering from stomach ache since midnight. Gece yarısından beri karın ağrısından muzdarip olan bir oğlumuz var. And he has had difficulty in falling asleep. Uyumakta da güçlük çekti. You and your wife decide to take him to the hospital. Onu hastaneye götürmeye karar verdiniz. When you apply to the emergency care, acil bakıma gittiğinde, acile gittiğinizde the doctor asks you about the problem. Onun sorununun ne olduğunu doktor sana sordu. Sen ne dedin? Adana, he may need an operation on his stomach to find out the reason for his endless pain. Bitmek bilmeyen ağrısı için bir operasyon geçirmesi gerekebilir. Bunu sen mi söylersin yoksa doktor mu söyler? Adana gitti. Bursa, the working conditions of the doctors ought to be improved before late. Çok geçmeden doktorların çalışma koşulları geliştirilmelidir diyor. Olmaz. Ceyhan, the emergency care departments are full of kids coughing which may make him feel worse. Aciller öksüren çocuklarla dolu ki bunlar onun durumunu kötüleştirebilir. Konumuz öksürmek değil, stomachache'ti arkadaşlar. Denizli, do you think taking antibiotics may help him feel better? Sizce antibiyotik almak onun kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olabilir mi? The medicine that you prescribed for him the last time treated his cold. Soğuk algınlığı var burada. Gönder gitsin. Edirne, he doesn't feel well. Bak, iyi hissetmiyor kendisini. Suffering from stomach'e gidiyor. His stomach ache is preventing him from taking a rest de difficulty in falling asleep'e gidiyor. The meat he ate, burası yok ama burada artık ekleme yapmış. Yediği, akşam yemeğinde yediği et may have led him to feel so. Ona öyle hissettirmiş olabilir diyorsun ve sen oğlunun problemini doktora aktarmış oluyorsun. 57'nin cevabı Edirne'ydi.
Ve 58'deyiz. Durum sorularının en sonuncusu. Şimdi the washing machine. Ne var burada? Bir makine var, değil mi? Çamaşır makinesi is out of order. Ne yapmıyor? Çalışmıyor. And there are many clothes in the basket. Ve yıkanması gereken bir sürü sepette kıyafet var. You feel that the problem has to be fixed today. Bugün bu problemin çözülmesi gerektiğini hissediyorsun. Bu yüzden de servisi arıyorsun ve onlara bu durumla ilgili bilgi veriyorsun. Ayrıca ask them to fix it. Bunu tamir etmelerini istiyorsun. Nasıl? As soon as possible. Bu bilgiyi istiyoruz. Tamam mı? Bunu karşı tarafa aktaracağız. Adana. Do you know which washing machine is the best to buy nowadays? Marka soruyor burada. Olmaz. Bursa, why do you insist on ignoring your customers' word? Müşterilerinizin sözlerini yok saymakta niye ısrar ediyorsunuz? Bu sinirlenmiş biri belli ki. This is the third time I have called you this week. Bu hafta sizi 3 kez aradım. Yukarıda böyle bir şey yok. O yüzden bu kadar kızgın birisi değil bizim istediğimiz. Ceyhan, you had better do your job properly. İşinizi düzgün yapsanız iyi olur. And deliver my washing machine on time, will you? Zamanında bana makinemi teslim edin diyor. Daha gitmedi. Önce bir problemi anlatalım. Sonra da çabuk çözer misiniz diyelim. Is it possible someone urgently? Bak oradaki as soon as possible olmuş sana urgently. Birinin çabucak buraya gelmesi ve find out what is wrong with my washing machine. Çamaşır makinemdeki problemin ne olduğunu bulması mümkün müdür acaba diyorsun. Gayet güzel. Doğru cevap geldi Denizli. Edirne, will you please warn the mechanic to fix the problem until weekend? Hafta sonuna kadar tamircinin bu problemi çözmesini ona söyleyebilir misiniz? My kids won't have anything clean to wear on Monday. Pazartesi çocuklarımın giyecek temiz bir kıyafeti olmayacak diyor. Denizli olmasaydı belki Edirne olurdu ama Denizli'deki as soon as possible, urgently, find out what is wrong kavramları daha doğru hale getiriyor. 58. sorunun cevabı Denizli'ydi.